Merhabalar, bugün size Barkomatik'in bulut uygulamasını anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu belirteyim, bazen tekliflerde görüyorum, firmalar yaklaşık yıllık 22-24 bin lira arası bir güvenlik duvarı ya da güvenlik için ücret talep edebilmekte. Biz hiçbir müşterimize böyle bir şey önermiyoruz. Çünkü %100 güvenlik diye bir şey yok. Sistemin sürekli yedek alıyor olması lazım. Sizin elemanınız bir mail açtığında ya da sizin elemanınız yanlışlıkla veri sildiğinde hiçbir virüs olmadığını düşünün. Siz yanlışlıkla listelerinizi veya ürünlerinizi silebilirsiniz. Eğer buluttaysanız kendiniz silseniz bile, bilgisayarınız komple hacklense bile sistem çalışmaya devam ediyor ve sizi 5 dakika önceki veriye hemen kavuşturabiliyoruz. Özellikle bunun en önemli avantajı hiçbir veri kaybı olmadan tüm verileriniz bizim tarafımızdan 3 farklı ilde yedeklenmekte ve canlı olarak bu yapılmaktadır. Bu nedenle rahatlıkla artık güvenlik duvarlarına veya antivirüslere bir ücret ödemenize gerek yok. Bütün datalarınız bizde kayıtlı ve bizim sistem üzerinden garanti altında ve bizim sistemden direkt kullanabilirsiniz. Direkt bütün verileri siz silseniz bile bizden talep etmeniz mümkün. Bu nedenle bulut çok önemli bir özellik. Bizim bütün programlarımız lokalde çalışıyor. Kendi bilgisayarlarınızda çalışabiliyor. Ancak bulut olması lokaldeki riskleri ortadan kaldırıyor. Kişi bilgisayarında lokalde kullanıyor, bir mail indiriyor ve o maili açtığı andan itibaren bütün bilgisayara hackleniyor ve bilgileri gidebiliyor. Ama buluttaysanız bütün bilgisayarınız silinse bile, bilgisayarınız çalınsa bile 5 dakika sonra yeni bilgisayarda, istediğiniz bilgisayarda bilgilerinizi girerek verilerinize ulaşabilirsiniz. Bu inanılmaz bir avantaj. Bu nedenle bütün müşterilerimizin buluta geçmesini öneriyoruz. %100 garantili bir sistem, sürekli yedekli bir sistem, antivirüs veya virüs veya benzeri tehlikelerin dışında kendi elemanınız bile işlem yaparken yanlışlık yapmış olabilir. İstediğiniz saate geri dönebiliyorsunuz. Var olanı bozmadan yedekten bütün o geçmişi takip edebilirsiniz. Bu nedenle özellikle öneriyoruz. Lütfen buluta geçin. Çok yüksek bir maliyete sahip değil ama hayat kurtarır. Çok önemli. İşinizin durmadan devam etmesini sağlıyor. Bulutun birkaç avantajını daha anlatayım. İnternetiniz gitti ve diyelim ki elektrikleriniz de gitti. Buluttaysanız kullanabilirsiniz. Cep telefonunuzu açın, tabletinizi açın, kaldığınız yerden kullanabilirsiniz. Ya da verdiğimiz mobil cihazları açın, kaldığınız yerden kullanabilirsiniz. Bu nedenle UPS veya jeneratör gibi yatırımlar da yapmanıza gerek kalmıyor. Direkt zaten cep telefonunuzda internet var, bilgileriniz zaten bulutta, hemen satışa başlayabilirsiniz. Hemen alım yapabilirsiniz, sayım yapabilirsiniz veya tüm işlemlerinizi Cep telefonunda da gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle bulut olan müşterilerimize Prometric Connect'i öneriyoruz. Android veya iOS'ta bütün işlemlerini yapabiliyor. Raflardan etiket basabiliyor. İsterse sayım yapabiliyor, isterse tahsilat yapabiliyor. Satış veya alım yapabiliyor. Kısacası bütün elektriğiniz kesik de olsa, internetiniz olmasa bile bulutta olmanızın verdiği bir kolaylıktan dolayı işlemlerinize devam edebilirsiniz. İşlemleriniz yarım kalmaz. Detaylı bilgiler için barkomatik.com'a girebilirsiniz veya bizimle iletişime geçebilirsiniz.